Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Perisi Naz. Bugün sizlerle yapacağımız deneyi size kısaca anlatayım. Bugün burada malzemelerimiz var. Bunları burada gördüğümüz bardağımızın içine dökeceğim. Ve bardağın şeklini alıp almadığına bakacağız. İlk olarak bulgurumuzla başlayalım. Biz köftelik bulgur kullandık. Siz istediğiniz bir bulgur kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bardağın şeklini aldı. Hemen içine geri koyalım ki. Evet arkadaşlar, şimdi tuzumuza geçiyoruz. Tuzumuzu bakalım bardağın şeklini alacak mı? Gördüğünüz gibi bardağın şeklini aldı. Kendi şekli yok yani.